Herkese merhaba. Nesne tabanlı programlama serisinin son videosuna hoş geldiniz. Serinin sonu olacak artık bu. Son özelliğimizi göreceğiz. Aslında bu son özellik değil. Normalde nesne tabanlı programlamada benim bildiğim bir özellik daha var bizim görmediğimiz ve görmeyeceğimiz. Onun haricinde başka özellikler var mı bilmiyorum ama bizi ilgilendiren son özellik bu artık. Bu videoda göreceğimiz özelliğin ismi polimorfizm veya işte Türkçesiyle çok biçimlilik. Evet, sanırım polimorfizm çok biçimlilik diye çevriliyor. Ee, aslında burada yeni bir şey görmeyeceğiz. Yani yöntem olarak baktığınız zaman burada kullanacağımız yöntem işte bir nevi kalıtım yöntemi olacak. Daha doğrusu şöyle, polimorfizm aslında yöntem de değil, özelliği. Kalıtım özelliğinin biraz daha geniş çaplısı gibi düşünebilirsiniz. Tabii bunun farklılığını hissedebilmek için, kontrast verebilmek için örneği biraz daha şekillendireceğim. Ee, önce yine bir Python dosyası oluşturayım. Hemen gaza gelip anlatmaya başlamayayım. Ee, bunu kaydediyorum. Polimorfizm yazıyorum buraya da. Polimorfizm değil mi? Evet. Evet, bunu da bu şekilde kaydettim. Şurada görüldüğü gibi yazılıyor. Tabii ki ben yine başlığı alacağım. Yani sadece oraya bağlı kalmayalım. Şöyle başlığı alıp buraya yapıştırdım. Ee, paylaştığım dokümanda da böylece olacak. Nasıl oldu, nasıl yazıldı. Şimdi burada örneğimizi yenileyeceğiz tabii. Ee, yani yine aslında hastanede çalışıyor olacağız. Şöyle, e, daha önce genel olarak hastalar için bir yazılım oluşturuyorduk. Şimdi yeni bir yazılım oluşturacağız. Bu sefer örneğin enfeksiyon hastaları özelinde bir yazılımımız olacak. Şimdi bizden şu bekleniyor. Enfeksiyon hastaları özelinde e, sınıflardan oluşan bir yazılım oluşturacağız. E, üç tane sınıftan oluşacak. E, ana sınıfımız bizim enfeksiyon hastaları olacak. Bunda da temel bilgiler olacak aslında. Hastanın ismi, hastanın yaşı, cinsiyeti ve teşhis. Yani initializer içinde yazdıklarımız olacak sadece. Bunun haricinde bu sefer iki yavru sınıfımız olacak. Bu sınıflardan biri fungal enfeksiyonlu hastalıklar olacak. Fungal dediği yani e, mantar kökenli enfeksiyon hastalıklarını kastediyor. Mikroorganizma bazında mantarlardan bahsediyorum. E, bir de viral enfeksiyonlu hastalıklar olacak. Viral dediği de işte virüs kökenli enfeksiyonları kastediyor burada da. Dolayısıyla hastalar aslında işte mantarla enfekte olanlar ve virüsle enfekte olanlar diye ikiye ayırmış olacağız. İşte buna göre de e, bu iki yavru sınıf bize e, tedavi yöntemi isminde birer e, metodlar olacak. Bu metotlar bize e, hastaların etkilendiği mikroorganizma türüne göre hangi ilaçları, spesifik ilaç ismi değil tabii ki, e, vereceğini söyleyecek. Şöyle bir metin döndürecek yani. Atıyorum e, işte hastamız ismi Ahmet olsun. Ahmet isimli hastaya antifungal ilaçlar verilecektir eğer mantar tabanlıysa. Yok viral tabanlıysa da işte Ahmet isimli hastaya antiviral ilaçlar verilecektir gibi e, bir şey döndürecek. Daha sonra da bunun üzerinden polimorfizmin ne olduğuna bakacağız. Şimdi önce örneğimizi bir yapalım. Ne yapacaktık? Şimdi üç sınıf oluşturacağız. Bir ana sınıfımız olacak. Yani ebeveyn sınıf mı denir? İşte parent sınıfımız olacak. E, bunu bir tanımlayalım. Bu neydi? Enfeksiyon hastaları olacaktı. Class diyorum. Enfeksiyon hastaları. Şu A'yı büyük yapmışım. Onu düzelteyim hemen. Şimdi buna ne yapacağız demiştik? Sadece temel bilgiler olacaktı bunda. E, dolayısıyla sadece bir initializer barındıracaktı. Hemen onu yapalım. Def init diyorum. İçerisine self'i verdim. Self'ten sonra ne olacak? Hasta ismi, hasta yaşı, cinsiyet ve teşhis. Bunları verdik. Şimdi self'lerini giriyorum bunların. Self hasta ismi eşittir hasta ismi, self nokta hasta yaşı, hasta yaşı, self nokta cinsiyet eşittir cinsiyet dedim. Son olarak self nokta teşhis, buna da teşhis dedim. Aslında ben bununla birlikte enfeksiyon hastaları sınıfımı, parent sınıfımı tamamlamayı e, bitirdim. Şimdi yavru sınıflara, child e, class'lara geçeceğiz. Şimdi birincisi neydi? Enfeksiyon hastaları eğer fungal bir enfeksiyondan etkilenmişlerse, ki ben zaten bilgileri girdiğim için bunu biliyor olacağım. Biz ne yapıyorduk aslında? Teşhis zaten elle giriyorduk. Dolayısıyla e, bu class ortak bir class. Yani ben bunu niye yarattım? Tek tek şu bilgileri diğer sınıfların içerisinde yazmayayım diye. Ben aslında sadece yavru sınıfları çağıracağım hastaları verirken. Ve zaten bilgileri verirken, mesela teşhisi girerken ben ne enfeksiyon olduğunu biliyor olacağım. Çünkü enfeksiyon hastaları olduğu için bu sefer dümdüz enfeksiyon girmeyeceğiz. Mesela fungal enfeksiyon veya işte viral enfeksiyon vesaire neyse ona göre gireceğiz. Dolayısıyla ben zaten hangi sınıfı çağırmam gerektiğini biliyorum. Benim burada bir enfeksiyon hastaları sınıfı oluşturmamın tek sebebi içinde yazdığım bilgileri tekrar tekrar tüm sınıfların altında yazmayayım. Hepsini buradan inherit edeyim, yani kalıtayım diye yaptım aslında. Dolayısıyla ben artık yavru sınıflarımı yazacağım. Benim için asıl odak noktası burası. Öncelikle fungal enfeksiyonlardan başlayalım. Class diyorum. Fungal enfeksiyonlu E'yi büyük yapalım. Enfeksiyonlu hastalar olsun ismi. Tabii ki bu ne yapacak? Kalıtacak. Bilgileri bilmiyoruz. Bilgileri enfeksiyon hastaları sınıfından kalıtacak. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Fungal enfeksiyon hastalar sınıfının içerisine enfeksiyon hastalarını giriyorum. Şöyle. Sonra ne olacaktı? Bunun içerisinde bir metod olacak demiştik. İşte tedavi yöntemi isminde bir metod olacak. Self alacak ve bu bize bir string return edecek. Bir string döndürecek. E, döndürdüğü string de işte hastanın ismi olacak içinde ve e, zaten fungal enfeksiyonlu hastalar sınıfı altında olduğu için herhangi bir değişken vermemek gerek yok. Doğrudan fungal ilaçlar, antifungal ilaçlar verilecek diyebilirim. E, dolayısıyla yapalım bunu o zaman. Def tedavi yöntemi diyorum. Self alacak demiştik. İçine aşağı inecek return. Neydi? Buraya hasta ismi gelecek. Şu isimde hasta isimli hastaya neydi bu? Fungal enfeksiyonlu hastalarda doğal olarak antifungal ilaçlar verilecektir şeklinde bir e, cümle döndürüyor. Nok- buraya noktayla format diyorum hemen. İçerisinde ne olacak? Tabii ki hastanın ismini alacak. Self nokta hasta ismi. Çok güzel. Burayı bitirdim. Aslında geriye kalan şey viral enfeksiyon hastalar. Bunun aynısı. Sadece antifungal yerine antiviral diyeceğiz. Geri kalan bir de sınıf ismi değişecek tabii. Geri kalan her şey aynı. Onu da yapalım hızlıca. Class diyorum. Viral enfeksiyonlu hastalar. Çok uzun seçmişim ismi. Neyse. E, burada içine enfeksiyon hastalarını alıyor. Yani içeride kalıtıyor. Dolayısıyla hasta ismi, hasta yaşı, cinsiyet hepsi gelecek. İçine def diyorum. Tedavi yöntemi self, geri kalanı zaten aynı. Return diyorum. Buraya küme parantezini koyuyorum. İsimli hastaya antiviral olacak bu sefer. Antiviral ilaçlar verilecektir diyorum. Bunu da formatlıyorum. İçerisinde self nokta hasta ismimi giriyorum. Ve bunu da bitirdim.
Şimdi burada ne yapalım? İki hastamız olsun. Bunlar enfeksiyon hastaları. Selim ve Zeynep'ten farklı olsun artık yeni hastalar. Hastaları verelim. Ee, birisi fungal enfeksiyona sahip, birisi de viral enfeksiyona sahip olsun. Ve tedavi yöntemi olarak ne belirlenmiş, ne verilecek daha doğrusu ilaç olarak onları görelim. Ee, tabii ki ne çıkacağını biliyoruz işte. Bir hastaya zaten fungal, bir hastaya da viral koymuş olduk. Burada neyi göreceğiz aslında, nereye varmaya çalışıyorum? Burada şu var. Çok biçimlilik dediğimiz, polimorfizm dediğimiz olay. Bu ikiden fazla sınıf da olabilirdi. Mesela bakteri tabanlı enfeksiyonlar olabilirdi, parazitik olabilirdi. Bunu daha da, daha daha uzatabiliriz. Hepsinde aynı tedavi yöntemi metodları olabilirdi. Hepsinin ortak kullandığı bir parent, yani bir ana sınıf olabilirdi. Ana sınıfı aynı olmakla birlikte, birebir aynı e, metot isimlerini kullanmakla birlikte hepsi bize farklı sonuç döndürecekti. Buradan da işte polimorfizm ismi buradan geliyor. Yani biz şunu diyebiliyoruz. Her bir yavru sınıfta aynı metot ismiyle farklı farklı sonuçlar döndürebiliyoruz. İşte bu da nesne tabanlı sınıfların çok şekillilik ya da çok biçimlilik özelliğidir. Tabii ki gördüğünüz gibi burada yeni bir şey görmedik aslında. Bayağı kalıtım yönteminin daha geliştirilmiş versiyonu. E, ama işte bu biraz daha kapsamlı olduğu için ikiden fazla sınıfı kapsayabiliyor. Dediğim gibi biz buraya e, daha da fazla sınıf ekleyebilirdik. dört beş sınıf, on sınıf, yüz sınıf e, ve hepsinde farklı sonuç döndürebilirdik. Aynı isimle üstelik. E, bunu yapabildiğimiz için bu farklı şekilde kategorize edilmiş ve e, nesne tabanlı programlamanın bu özelliğine çok biçimlilik ya da polimorfizm denmiş. Şimdi bunu bir bitirelim artık. Zaten anlatmak istediğim burada anlattım daha yazmadan ama e, uygulama üzerinden bakalım bir de. Hasta bir diyorum. Bu sefer yeni hastalarımız olacak. Çünkü bunlar artık enfeksiyon hastalarımız. E, şimdi benim buradaki hastam Emre. Emre'nin fungal enfeksiyonu varmış. Şimdi fungal enfeksiyonu olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ben hangi sınıfı çağıracağım? Fungal enfeksiyonlu hastalar sınıfını. Hemen onu yazıyorum. Fungal enfeksiyonlu hastalar. Ben bunun içerisine Emre'nin bilgilerini girmeye başlayacağım. İsim Emre. Yaşı on dokuzmuş Emre'nin. Cinsiyeti erkekmiş. E, konulan teşhis de fungal enfeksiyon demiştik zaten. Onu da yazdım. Şimdi Emre böyleydi. Bir diğer hastamız da viral enfeksiyona sahipmiş. Onun da ismi Aybüke. Hemen onu da tanımlayalım. Hasta iki. Hasta ikimiz de Aybüke olsun. Viral enfeksiyonlu olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla ne yaptım? Viral enfeksiyon hastalar sınıfını çağırdım ve içine bilgilerini giriyorum. İsim Aybüke. Aybüke mi Aybike mi bilmiyorum. Ben böyle yazdım. Ee, Aybükeler bunu ofansif algılamasın. Gerçekten bilmiyorum. Siz doğrusu neyse onu yazarsınız. Yani tam bilmiyorum. İ ile mi Ü ile mi artık. Ben Ü ile yazdım. Ee, Aybüke'nin yaşı yirmi ikiymiş.
Cinsiyeti kadın ve son olarak tabii ki viral enfeksiyon demiştik. Viral enfeksiyona sahip. Bunu da girdik. Şimdi buradan ne yapacağız? Verilecek ilaçları print ettireceğiz. Hemen yapalım bunu. Return ile dönüyor. İçeride print yok. Dolayısıyla print içerisine olarak yazıyorum. Ee, ne diyecek? Ne diyelim buraya? Hasta bir diyelim mesela. Emre'nin durumuna bir bakalım. Hasta bir nokta tedavi yöntemi diyorum. Altına da hemen Aybüke'nin e, alacağı ilaçlara bakalım. Hasta iki tabii ki. Hasta iki nokta tedavi yöntemi diyelim buraya da. Çalıştıralım, buna bir bakalım. Şimdi birebir aynı fonksiyon isimlerini verdim. Şöyle şuraya alalım. Fungal enfeksiyon görünüyor. Tamam. Şurayı da biraz şöyle yukarı çektim. Şimdi birebir aynı isimleri verdim. Bakın, İkisinin de metot isimleri tedavi yöntemiydi. Ama Emre için ne döndü? Emre isimli hastaya antifungal ilaçlar verilecektir. Neden? Çünkü Emre'nin enfeksiyonun sebebi mantarlardı. Fungal bir enfeksiyondu. Enfeksiyona yakalanmıştı. Aybüke isimli hastaya antiviral ilaçlar verilecektir. Aybüke'de de viral enfeksiyon vardı. Dolayısıyla metot ismi aynı olmasına rağmen çağırdığımız sınıflar farklı olduğu için e, viral enfeksiyon içerisindeki metodu döndürdü ve antiviral ilaçlar verilecektir yazdı. Bu şekilde ortak bir e, sınıfı kullanıyor olmama rağmen farklı sınıflar içerisinde aynı isimli metotları ben bu şekilde farklı farklı sonuçlar döndürecek şekilde kullanabiliyorum. Ve bu özelliğine de polimorfizm diyorum. Polimorfizmle ilgili de söylemek istediklerim bu kadardı. Şimdi bu son video olduğu için e, birkaç eklemeler yapacağım e, bitirmeden önce. Öncelikle dediğim gibi bütün özellikler bunlar değil. E, benim bildiğim bir özellik daha var. Anlatmayacağım. E, ama kaynak vereceğim onunla ilgili. E, bu özelliğin ismi bizim görmediğimiz bu seride görmediğimiz özelliğin ismi Abstract Classes diye geçiyor ya da soyut sınıflar diye geçiyor. E, basitçe anlatmak gerekirse aslında soyut sınıflarda şunun için kullanılıyor. Yani bizim ihtiyacımız olmayacağı için görmedik. İşte kalıp olarak bir sınıf oluşturabiliyorsunuz. İşte sınıf oluşturup içine fonksiyon giriyorsunuz ama pass deyip geçiyorsunuz içeriği. Pass metot şey e, komutunun olduğunu biliyordunuz zaten. Görmüşsünüz daha önceki serilerde. E, dolayısıyla aslında bir işe yaramıyor ama daha sonra işte overriding özelliğini kullanarak e, işte kalıp olarak kullandığınız o ifadeyi başka bir sınıfın içinde çağırıp içerisinde doldurabiliyorsunuz gibi. E, buna yarıyor. E, dediğim gibi biz çok fazla kullanmayacağız. O yüzden ben şuraya bir kaynak bırakıyorum. Yine Mehmet Tek, daha önce kaynağını verdiğim e, Python eğitmeni.
Şöyle bıraktım. Onun zaten daha önce, yani ikinci, bu serinin ikinci videosunun sonunda paylaştığım makalenin devam makalesi bu. Burada da işte e, özellikler var. Benim anlattığım dört özellik var bu makalede. Artı bu soyut sınıflar, yani abstract classes da burada anlatılıyor. E, bunu tavsiye ediyorum. Burada çünkü benim anlatmadığım başka şeyler de var, e, detaylar. Oradan okuyup öğrenebilirsiniz. Bizim daha sonraki biyoinformatik serilerimiz için gerekiyor mu? Aslında gerekmiyor. Yani e, bakmasanız da bizim serilerimiz için zorluk çekmezsiniz ileride. Ama bakarsanız hem e, konuyu pekiştirmiş olursunuz. Daha iyi kafanızda oturur. Oradaki örnekleri kendiniz denerseniz e, daha iyi anlarsınız. Bir de o var. Burada bir örnek verdik. Ama tüm bu konularla ilgili e, mesela bu makalede başka başka örnekler de var. Bence onları da uygulayın. Kendiniz yazın, sonuçlarına bakın. E, tavsiye ediyorum. Evet, son olarak söylemek istediğim de buydu. Benim de kullandığım kaynak buydu. E, siz de buraya gidip örneklerle pekiştirmelerinizi yapın. Onun haricinde bizim ihtiyacımız olacak seviyede nesne tabanlı programlamayı burada bitirdik. Eğer ileride daha kapsamlı bir şeye ihtiyaç duyarsak belki bu seriye eklemeler yapabilirim. Yani revize edilebilir. Şu ana kadar yayınladığım tüm seriler için geçer zaten bu. Yani hepsi revize edilebilir. Hiç belli olmaz. Ama e, bu noktaya kadarki kısımların gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Artık sonraki serilerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.